Ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberlerini Gezelim.com'la sizlere taşımaya devam ediyoruz. Ve ilk haberimiz ülkemizle ilgili. Ülkemiz geçtiğimiz 7 ayda turist sayısında yeni bir rekora daha imza attı.
Türkiye geçtiğimiz 7 ayda turist sayısında yeni bir rekora imza attı. Yabancı ziyaretçi sayısı 2024 yılının ilk 7 ayında geçen yılın aynı dönemine göre %8,27 artarak 28 milyon 978 bin 471 kişiye ulaştı. Kültür ve Turizm Bakanlığı verilerine göre Ocak-Haziran döneminde yurt dışı ikametli vatandaşların sayısı ise 4 milyon 492 bin 105 olarak kaydedildi ve toplam ziyaretçi sayısı 33 milyon 470 bin 576 oldu. Yılın ilk 7 ayında Türkiye'yi en çok ziyaret eden ülkeler sıralamasında Rusya Federasyonu 3 milyon 611 bin 218 ziyaretçiyle birinci sırada yer alırken, Almanya 3 milyon 502 bin 628 ziyaretçiyle ikinci ve İngiltere 2 milyon 434 bin 333 ziyaretçiyle üçüncü sırada yer aldı.
Sıcak havalar hala etkisini sürdürmeye devam ediyor. Özellikle Hakkari, Van, Şırnak gibi illerimizde sıcaktan bunalanlar Masiro Kanyonu'nda serinliyorlar.
Van, Siirt ve Şırnak sınırları arasında yer alan Masiro Kanyonu, sıcak havada serinlemek isteyenlerin uğrak noktaları arasında bulunuyor. Van'a 125 kilometre mesafede yer alan kanyon, serin suları, yemyeşil bitki örtüsü ve temiz havasıyla ziyaretçilerini ağırlıyor. Van'ın Çatak ilçesiyle Siirt'in Pervari ve Şırnak'ın Beytüşşebap sınırlarında bulunan 12 kilometrelik kanyondan akan berrak ve soğuk su çevresine de serinlik veriyor. Kanyonun bulunduğu bölgeye gelen yerli ve yabancı misafirler, araçla varılan bölümden sonra yemyeşil ağaçlar ve zengin floraya sahip patika yoldan yürüyerek kanyona ulaşıyor. Temiz ve serin havada yürüyüş yapan doğa severler, kuş cıvıltıları eşliğinde kanyonun doğasını seyretme imkanını buluyor.
Dünyanın en güzel antik kentlerinden biri UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Efes Antik Kenti gece müzeciliği kapsamına dahil edildi.
UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Efes Antik Kenti, gece müzeciliği uygulaması kapsamında yenilenen ışıklandırmasıyla ziyaretçilerini ağırlıyor. İlk yerleşimi Cilalı Taş devrine dayanan İzmir'in Selçuk ilçesindeki Efes, Helenistik, Roma, Bizans, Beylikler ve Osmanlı dönemlerinden taşıdığı izlerle Anadolu'nun eşsiz zenginliğini sergiliyor.
Efes, antik çağın ticari ve politik merkezi olmasının yanı sıra dünyanın 7 harikasından biri sayılan Anadolu'nun eski ana tanrıça geleneğine dayalı Artemis Tapınağı'nın kalıntılarıyla da tarih meraklılarının dikkatini çekiyor. Dünyanın farklı noktalarından her yıl yüz binlerce ziyaretçi çeken yaklaşık 2300 yıllık Efes Antik Kenti'nin sahip olduğu eşsiz güzellikler, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın gece müzeciliği uygulamasıyla 9 Nisan'dan itibaren gece de ziyaret edilebiliyor.
Şimdi Diyarbakır'a gidiyoruz. Büyük Müze Kompleksi yılın ilk 7 ayında 100 binden fazla turist ağırladı.
Diyarbakır'ın Sur ilçesinde yer alan ve 14 tescilli tarihi yapıyı barındıran İçkale Müze Kompleksi bu yılın ilk 7 ayında 102 bin ziyaretçiyi ağırladı. Müze Müdür Vekili Müjdat Gizligöl, 2024 yılı hedeflerinin 200 bin ziyaretçi olduğunu belirterek müzenin zengin tarihi ve kültürel birikiminden bahsetti. 2015 yılında tamamlanan restorasyon çalışmalarının ardından ziyarete açılan kompleks, St. George Kilisesi, Valilik Kabul Makamı ve eski cezaevi gibi önemli yapıları içeriyor. İçkale Müze Kompleksinde 2021 yılında 47 bin olan ziyaretçi sayısı 2023'te 131 bine ulaştı ve 2024'te 200 bin ziyaretçi ağırlanması hedefleniyor.
Şimdi Mersin'e gidiyoruz. Ülkemizin en önemli turizm duraklarından biri Kız Kalesi'ni göreceğiz.
Mersin'in incisi Kız Kalesi, Türkiye'nin önemli turizm yerlerinden biri olarak öne çıkıyor ve her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin tatil tercihi oluyor. Türkiye'nin her yerinden olduğu gibi yurt dışından da Kız Kalesi'ne gelen tatilciler, deniz sıcaklığının 32 derecelere ulaştığı bu günlerde özellikle sabah ve öğleden sonra suya girerek serinliyor.
Erzurum Kültür Yolu Festivali kente büyük bir canlılık kattı.
Erzurum Kültür Yolu Festivali, tarih, sanat, müzik ve söyleşi gibi birçok alanda düzenlenen etkinliklerle şehre canlılık kattı. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Türkiye'nin kültürel mirasına katkı sağlamak amacıyla 17 Ağustos'ta başlatılan Erzurum Kültür Yolu Festivali yoğun bir ilgiyle karşılandı ve etkinliklere yüz binlerce ziyaretçi katıldı. Bu yıl 16 farklı şehirde düzenlenen ve Erzurum'da 8. durağına ulaşan festival, özellikle akşam saatlerinde aileler ve gençler için coşkulu bir atmosfere sahne oldu. Festival süresince gerçekleşen konserler, tiyatro gösterileri, söyleşiler ve çocuk etkinlikleri katılımcılara unutulmaz anlar yaşattı. Yaklaşık 50 farklı noktada düzenlenen 500 etkinlikte 1000'e yakın sanatçı halkla buluştu. Katılımcılar Çifte Minareli Medrese, Yakutiye Medresesi ve tarihi camiler gibi kentin önemli yapılarına da büyük ilgi gösterdi.
Kocaeli'nin sualtı zenginliklerini Tahsin Ceylan görüntüleyerek milyonlarla buluşturdu.
Kocaeli'de sualtı yaşamını zenginleştirmek ve dalış turizmine katkı sağlamak amacıyla batırılan İnönü vapurunu görüntülemek üzere ünlü sualtı belgesel yapımcısı ve görüntü yönetmeni Tahsin Ceylan dalış gerçekleştirdi. İzmit Körfezi'nin 23 metre derinliğinde yer alan batık, yumuşak mercanlar, nesli tükenme tehlikesi altındaki pina ve Marmara Denizi'ne özgü istavrit gibi birçok deniz canlısına yuva oluyor. Dalış meraklıları batığa dalarak hem keşif yapma hem de zengin sualtı yaşamını gözlemleme şansını buluyor.
Şimdi Tokat'a götürüyoruz sizleri. Tokat Kültür Müzesi kurulduğu 5 yıldan bu yana dek 1 milyondan fazla turist ağırladı.
Tokat'ın kültürel tarihini yeni nesillere tanıtmak amacıyla kurulan Tokat Şehir Müzesi'ni kuruluşundan günümüze kadar geçen 5 yıllık süreçte yerli ve yabancı 1 milyon 165 bin kişi gezdi. Tarihi Sulu Sokak'ta ziyaretçilerini ağırlayan müzede şehre dair fotoğraf ve resim koleksiyonuyla yakın geçmişte günlük hayatta kullanılan birçok eşya ziyaretçilerin beğenisine sunuluyor. Unutulmaya yüz tutmuş ya da artık icra edilmeyen el sanatları ve bu sanatlarda kullanılan alet ve edevatların yanı sıra el sanatları ustalarının balmumu heykelleri de sergileniyor. Türkiye'nin en kapsamlı şehir müzelerinden biri olan Tokat Şehir Müzesi, pazartesi hariç her gün 9-19 saatleri arasında ziyaretçilerini ağırlıyor.
Şimdi Elazığ Harput Kalesi'ne gidiyoruz. Yeni kazılarla yeni eserler çıktı gün ışığına.
Elazığ'ın Harput mahallesindeki Harput Kalesi'nde gerçekleştirilen kazılarda 100 basamakla 36 metre derinliğe inen bir zindan ortaya çıkarıldı. Artuklu Bey'i Belek Gazi tarafından Kudüs Kralı II. Baudoin ve diğer Haçlı soylularının esir tutulduğu bu zindan günümüzde turizme kazandırılarak ziyarete açıldı. 2023 Mayıs ayında ziyarete açılmasının ardından günümüz turizmine kazandırılan zindan ve diğer kale içi mekanlar yerli ve yabancı ziyaretçilerden yoğun ilgi görüyor.
Dünyanın en önemli turizm merkezlerinden biri Antalya. Bu yıl Antalya'ya gelen turist sayısı 10 milyonu aştı.
Akdeniz'in gözde turizm merkezi olan Antalya'ya bu yıl hava yoluyla gelen turist sayısı 10 milyonu aştı. Denizi, kumu, güneşi, tarihi ve turistik yapılarıyla öne çıkan şehir, farklı ülkelerden gelen misafirleri ağırlıyor. Sezona hızlı giriş yapan Antalya'yı 1 Ocak 18 Ağustos tarihleri arasında hava yoluyla ziyaret eden turist sayısı 10 milyon 600 bine ulaştı. En çok turist gönderen ülkelerse Rusya, Almanya ve İngiltere oldu.
Gezelim.com'u Muğla'dan Dalaman'dan sunuyoruz. Muğla yemyeşil ormanlarıyla dikkat çektiği gibi el değmemiş koylarıyla da gözde. Özellikle mavi yolculuk bu koylarda unutulmaz oluyor.
Bodrum, Fethiye, Marmaris ve Datça gibi turizm merkezleriyle mavi yolculuğun gözde rotalarından biri olan Muğla, el değmemiş koyları ve muhteşem manzaralarıyla yerli ve yabancı turistleri ağırlıyor. Mavi ile yeşilin kucaklaştığı bu cennet köşelerinde yolculuk yapmak isteyenler, günübirlik turların yanı sıra kiralık yatlarla da şehrin güzelliklerini keşfediyor. Tatil için Dalyan Mahallesi'ni seçenler, günübirlik tekne turlarıyla Dalyan Kanalı'nı gezme imkanını buluyor. Kanal gezisinin ardından İztuzu kumsalına ulaşan tatilciler denizin tadını çıkarıyor. Bazı turistler de su sporları istasyonlarından jet ski ve deniz paraşütüne binerek heyecanlı dakikalar yaşıyor. Adrenalin tutkunları ise Babadağ'dan yamaç paraşütüyle atlayış yaparak Ölüdeniz'in sunduğu büyüleyici manzarayı seyrediyor.
Hem geleneksel kültürü hem lezzetleriyle Japonya gezginlerin en özel rotaları arasında.
Hem geleneksel kültürü hem de teknolojideki gelişmeleriyle dünyanın her yerinden turist ağırlayan Japonya, seyahat tutkunlarının gözde rotaları arasında yer alıyor. Japonya seyahatinizin durakları arasında şehrin başkenti olan Tokyo'yu, kültürel dokusuyla öne çıkan Kyoto'yu ve gelenekselle modern olanı harmanlayan Osaka'yı ekleyerek bölgenin güzelliklerini doyasıya keşfedebilirsiniz. Sakuraların çiçek açtığı ilkbahar dönemi Japonya'nın en çok turist ağırladığı zaman aralıkları arasında bulunuyor. Öte yandan kiraz çiçekleri olmasa da akça ağaçların muhteşem manzaralar oluşturduğu Ekim ve Kasım ayları da Japonya'yı keşfetmek için ideal dönemler arasında bulunuyor. Dolayısıyla şehirde yılın her dönemi doyasıya gezilebilir ve büyüleyici ambiyansı keşfedebilirsiniz.
Şimdi Kars'a gidiyoruz. Türkiye'nin ilk tematik peynir müzesini gezeceğiz.
Kars'ta Süvari Tabya'da kurulan Türkiye'nin ilk tematik peynir müzesi yılın 7 ayında 60 bin ziyaretçi ağırladı. Başta gravyer ve Kars kaşarı olmak üzere peynir çeşitlerini tanıtan ve bölgenin geleneksel peynir üretim tekniklerini sergileyen müze açıldığı günden bu yana ziyaretçilerin dikkatini çekiyor. Tarihi Tabya'da kurulan Kars Peynir Müzesi'nde hayvanların tükettiği endemik bitkiler, ahır bölümü, süt dolu güğümler, yaylalardaki yaşam ve peynirin yapım sürecinin anlatıldığı bölümler bulunuyor. Ayrıca müzede düzenlenen tadım etkinlikleri de ziyaretçiler tarafından ilgiyle karşılanıyor.
Şimdi Bursa'ya, yüzlerce yıllık bir köye, Cumalı Kızık Köyü'ne gidiyoruz.
Bursa ile birlikte 2014 yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giren ve Uludağ'ın eteklerinde yer alan Cumalı Kızık, 700 yıllık tarihi dokusu, özgün mimarisi, daracık sokakları ve cumbalı evleriyle ziyaretçilerini büyülüyor. Yaklaşık 750 kişinin yaşadığı köy, hafta içi ortalama 3000, hafta sonları ise 8000 turisti ağırlayarak adeta zamanda bir yolculuk sunuyor. Genellikle 3 katlı ağaç, kerpiç ve moloz taştan yapılmış olan evlerin mimarisi turistlerin ilgisini topluyor. Cumbalı pencereleriyle göz kamaştıran Cumalı Kızık evleri beyaz, sarı, mor ve mavi tonlarındaki dış cepheleriyle de dikkat çekiyor. 2014 yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giren köyde ziyaretçiler yerel el sanatları ürünleri, köy pazarları ve organik gıda standlarıyla karşılanıyor.
Kayseri'de sıcak havada bunalanlar Erciyes Dağı'nın eteklerinden gelen buz gibi sularla serinliyorlar.
Kayseri'nin Talas ilçesindeki Su Medeniyetleri Galerisi'ni ziyaret edenler sıcak havada 37 kilometre uzaklıktaki Erciyes Dağı'ndan gelen suyla serinliyor. İçinde suya dair çok sayıda obje, fotoğraf, metin ve malzemelerin yer aldığı 1000 metrekarelik alanın yaz aylarında sıcaklığı 21 derece oluyor. Açıldığı günden bu yana 107 bin kişiyi ağırlayan Su Medeniyetleri Galerisi, yerli ve yabancı turistlerin ilgisini topluyor. Çok sayıda kişinin ziyaret ettiği galeriyi görmek isteyenler, 37 kilometre uzaklıktaki Erciyes Dağı'ndan gelen suyla serinlemenin keyfini yaşıyor.
Şimdi Trabzon'a götürüyoruz sizleri. Trabzon kenti dijital ortamda gelen turistler tarafından keşfedilebiliyor.
Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekleştirdiği projeyle şehrin tarihi ve turistik noktaları 360 derece fotoğraf ve video çekimleriyle dijital ortamda keşfedilebilir hale geldi. Trabzon Büyükşehir Belediyesi, şehrin tarihi ve doğal güzelliklerini dijital dünyaya taşımak için önemli bir çalışmaya imza attı. Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı'nın gerçekleştirdiği proje kapsamında Sümela Manastırı, Atatürk Köşkü, Ayasofya Müzesi ve Çal Mağarası 360 derece fotoğraf ve video çekimleriyle belediyenin resmi web adresinde ziyaretçilere sunuluyor. Çekimlerde her bir gezi noktasının detaylarının belirgin olmasını sağlamak amacıyla yüksek çözünürlükte 360 derece alan fotoğrafları çekildi. Projenin bir sonraki aşamasında Uzungöl, Kızlar Manastırı, Santa Harabeleri, Memiş Ağa Konağı, Seyir Terası, Trabzon Müzesi, Kostaki Konağı ve sahil yürüyüş yolları gibi Trabzon'un diğer güzide mekanlarının da bu sisteme dahil edilmesi planlanıyor.
Ve bir Gezelim Kom'a daha ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayın akışımız şimdi Dünyayı Geziyorum'la devam ediyor. Dünyayı Geziyorum'da masalsı çıktığımız cruise yolculuğunu izleyebilirsiniz. Birbirinden güzel Norveç fiyortları, Norveç kentleri sizi bekliyor. İyi seyirler.